Kişiden bilgi almakla okuduğum bir kaynaktan bilgi almak ikisi de çok değerli ama aynı şey değil. O yüzden biliyor musunuz yani gerçekten aslında en büyük elçileriniz, en büyük destekçileriniz birbirinizsiniz. Biz bazı ve işin enteresan tarafı ne biliyor musunuz? Sektörlerde de bunu unutuyorlar. Yani mesela rakipler aslında en büyük işbirlikçi değil mi? Dünya böyle gidiyor artık şu anda. Ama bazı konularda hızlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu en iyi siz yapabilirsiniz. Sohbete devam edelim. Aralarda güzel şeyler varsa, hikayeler varsa chat bölümüne yazmaya devam edebilirsiniz. Ben sonra hepsini mutlaka okuyacağım. Bu arada görüntümde ekranımın hafif çıldırdığını duydum. Olabiliyor Zoom'da bazen. Anlayışınız için teşekkür. Devam edelim. İkinci seansta şunu düşündürtmek istiyorum size. Havada bırakmak istemiyorum. İlişkilerini sürdürebilenler, bunu iyi yapanlar, bakın pandemi döneminde dahil. Yani bu hani işte networking pandemi öncesi, pandemi sonrası araçlarımız değişti. Ama niyet ve değer tarafı değişmedi. Yine değer verebilmek çok önemli. Bakın size iki tane örnek seçtim. Beni bu kısa sürede çok iyi anlamanız için. Diyelim ki birincisi okuldan olsun. Okuldasın, finans dersi alıyorsun. Finans dersinde bir projeniz var. Ve görüyorum, sohbetlerimden de sizler de biliyorum. O kadar o dersi bitirmeye, başka dersler, o taraftan işte staj yapıyorsun. O kadar odaklısın ki o finans projesindeki arkadaşınla belki sohbet bile edemiyorsun. Ya da onun nereye koştuğu, neye ihtiyacı olduğu. Bu kişisel de olabilir, kendi konusuyla da ilgili olabilir. Çok kişi bunun farkında değil. İlişkilerini çok güçlü inşa edenler, değer odaklı inşa edenlerin en büyük özelliğini biliyor musunuz? O proje sırasında zaman ayırıp belki o Zoom'u kapatmadan önce ya Mehmet bu arada ne yapıyorsun? Bizim bu projenin dışında senin diğer derslerin nasıl dediğinizde belki de şunu duyacaksınız. Gerçek bana yakın zamanda anlatılan bir örnek. Ya abi ya staj bulamadım. Çok da hani kritik. Hem aileyi hem de işte okulu finanse etmem. Diyelim ki böyle bir şey duydun. Sormasan kimse dönüp çoğunluk şunu yapmıyor. İşte şu hasta, şuna ihtiyacım var, iş bulamıyorum. Sadece bunu yakın arkadaşlar birbirine yapıyor. Ama sen ilerlediğin yoldaki hedeflerine doğru ilerlerken yanındakilerin nasıl olduğunu daha fazla küçük sohbetlerle hissetmeye çalıştığında bak ne oluyor. Hiçbir şey yapamazsan, bak hiçbir şey yapamadın. Tamam. Bilmiyorsun. O aradığı stajla ilgili sende bir gelişme olmadı. Arkadaşın aradı. Ama 3 ay sonra döndün ona dedin ki Mehmet ne yaptın ya? En son staj arıyordum, bulabildin mi? Arkadaşlar hiçbir şey olmasa bile onun kafasındaki yeriniz ne oluyor biliyor musunuz? Vay be, hani bu kadar insanla konuşuyorum. Bir tek bu dönüyor, hatırlıyor. 2, Sen bir staja katıldın ve stajda da şu 10 saniyelik soruyu sordun. Ya stajda başka yeriniz var mı? Benim bir arkadaşım var. Hani o da arıyor. İsterseniz size onun CV'sini iletebilirim. Ve dönüyorsunuz. Karşı taraf diyor ki tabii ki iletebilirsiniz. Arkadaşına bak, ben burada staj yapıyorum. İstiyorsan sen de buna bak. Sen onun hayatındaki değer verdiği bir konuyla ilgili kritik bir bilgiyi paylaştığında orada da onu bir sonraki adıma, yani çözüme doğru götüren tarafta oluyorsun. 3, hakikaten dönüyorsun ve onu kritik bir yer. Belki o staj sana olmadı bu arada. Bu da olabilir. Gittin, sana uygun bir staj değildi. Ama şu şekilde düşünmemiz lazım. Bu bana uygun olmadı. Başka kime uygun olabilir? Ben burasıyla görüşüyorum. Başka kaç tane daha staja ihtiyaçları var? Ben bunu kime? Biz birbirimizin elçilerini oluşturmamız gerekiyor. İşbirliği ve birbirini düşünme, kollama bu. Ve biliyor musunuz? Bu tamamen aslında toprak gibi. Yani nadas gibi. Tohumları ekiyorsunuz ama tohumların ne zaman size meyve vereceğini bilmiyorsunuz. Ama bildiğiniz bir şey var. Başarısız olmak imkansız. Bu arada bu sadece staj yaptığınız arkadaşınız ya da üniversitedeki arkadaşınız da değil. Mesela üst düzey birini düşün, değil mi? Staj yaptığın son yeri düşün. Sen döndün, sadece kendi staj konularının dışına kalmadın. Diyelim ki otomotiv sektöründeki bir şirkette staj yapıyordun. Tatlı sohbetin sırasında o şirketin şu anda e-ihracat tarafı üzerine çalıştığını öğrendin. Senin konunla ilgili mi? Hayır değil. Ama tatlı sohbetinde bunu öğrendin. Ne zaman o e-ihracat sitesini açacaklar? Örnek veriyorum. Eylül'de. Senin stajın ne zaman bitti? Temmuz'da. Sen Eylül'de. Bazıları Eylül'de arayamıyor. Değil mi? Çünkü o bağı kurmamış. Ama sen bu tatlı sohbeti yapsaydın ve hatırlasaydın, Eylül'de de kendine alarm kursaydın, dönüp diyebilirdin ki Mehmet Bey ne yaptınız? O konuştuğumuz e-ihracat projesi kuruldu mu? Eylül'de. Bu konuyu etkili yapanlar çevrelerinin değerleriyle takip ediyorlar. Sadece bayram kutlayarak, sadece doğum günü kutlayarak ilişkileri sürdürmek çok zor. İşte bu zihin yapısıyla düşündüğünüz zaman şunu fark ediyorsunuz. Ha bir dakika ya, LinkedIn, işte diğer sosyal ağlar benim yakın çevremden daha fazla haber alabilmem için çok değerli ve önemli. Bunu kendi hayatınızdaki sevdiklerinize, yeni tanıştığınız insanlara ne kadar çok yapabiliyorsanız ve ne kadar hesap tutmadan yapabiliyorsanız o kadar etkili oluyor ve aynısını da size yapıldığını görüyorum. Ve enteresan bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Kariyerimizin başındayız ya. Ben bu 452 kişideki 200'den fazlası C-level'dı. CIO, CEO vesaire. Ne gördüm biliyor musunuz? İki türlü insan var. Bir tanesi CEO bile olsanız, iş ararken her zaman CV hazırlamak zorunda. Birilerinden hani birilerinin CV'sini iletmesi gerekiyor iş aramaya başladığında. Ama çok net bir karakter daha var. O kadar yetkinliklerini geliştirirken network'ünü, değer network'ünü o kadar güçlü tutuyor ki o kafasını kaldırdığı zaman network'ü onu görüyor ve diyor ki burada bir fırsat var, gel. CV'sini hazırlamayanlar deriz. İşte bu değer ağı ve aradaki tabelayı değiştiriyorum. Tabelada bu. Bunu yapabilmek. Çok daha derinlerine girmek isterdim ama tadında ve kıvamında bırakmak istiyorum. Sorularınız olursa ben iletişim bilgilerimi de paylaşacağım. Her zaman elimden geldiğince geri dönüş yapıyorum. Şimdi ikinci seans. Biraz daha hazırlıklısınızdır diye ümit ediyorum. Süre kısa, 8 dakika. Şunu önerebilirim. Birbirinizi hatırlamak istiyorsanız screenshot, ekran kopyası alabilirsiniz. Ya da birbirinizin iletişim bilgilerini hemen paylaşabilirsiniz. Daha sonra daha uzun sohbet etmek için aynı şeyi yine istiyorum. Bu konu üzerine tatlı sohbet edin. Senin değer ağın nasıl gidiyor? Neyi daha iyi yapabilirsin? Ve yepyeni insanlarla bir odada olacaksın. Birbirinizin yine ihtiyacını, birbirinizi hissetmeye çalışın. Ne yapıyor? Nereye doğru koşuyor? Hazırsak başlayalım. Geçelim Discord'a. Sağ ol Can, gördüm. Discord hazırmış yeni seans için. Görüşmek üzere arkadaşlar.